İzleyiciler, Ankara Rize İskitler F C karşılaşmasından herkese kucak dolu sevgiler. İskitler F C takımı bir haftalık aradan sonra tekrar sahalara geri döndü. Ankara Rize takımının Futbolkolig Tanju Çolak sezonunda ilk karşılaşması olacak. Hakem İsa Yaz işaretini verdi ve İskitler'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Beytullah sol tarafta topla buluşan isim, pasını aktardı, tek toplar. Hazırlık pasları yapıyor İskitler F C takımı. Beytullah Recep şu anda sağ tarafa döndü, Ayberk. Tekrar Recep'le oynuyor. Recep sıyrıldı rakiplerinden. Recep gidiyor. Verdi pasını. Kaptan Murat orta alanda topla buluştu. Oyunun yönünü sağ tarafa çevirdi. Tek toplar. Ömer gidiyor orada. Ömer çizgiye kadar indi. İçeriye doldurdu. Kaleciden sekiyor top. Hakem İsa Yaz orada bir faul tespiti yaptı. Serbest vuruşta oyun tekrar başlayacak. Nasıl ilk defa dışladı?
Normalde sıcak su yok ya, soğuk suyla aldım.
Samet verdi. Murat vurdu. Savunma girdi araya. Ankara Rize takımı kendisi yarı sahasına kapanmış durumda. Genelde İskitler F C ayağı paslarla oyunun kontrolünü elinde tutuyor. Murat Engin'e döndü. Kalecisine kadar gidiyor top. Kaleci Emre Recep'le oynadı. Recep verdi pasını. Murat tek toplar. Samet. Samet uzun oynadı. Sol tarafta bindirme yapan isim Beytullah. Beytullah içeriye doldurdu. Kaleye giden top ağlara gidiyor. Gol! İskitler F C takımı bir sıfır öne geçti. Karşılaşmanın dördüncü dakikası. İskitler F C takımı bir sıfır öne geçiyor. Onun adı Ömer. Onda neler var neler. Abartma oğlum. <laughs>
Boş kale buldum.
Evet, yanımızda ampute milli takım kalecisi Mert var. Mert, karşılaşma henüz yeni başladı ama İskitler F C takımı gerçekten iyi bir takım.
Evet.
Golden de zaten anlamışsındır diye düşünüyorum. Maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya zaten İskitler takımı yani şampiyonluğun büyük bir adayı yani. Şampiyonluk adaylarından birisi. Ee, Ankara Rize takımı da bakalım sonucu değiştirebilecek mi? Göreceğiz ilerleyen dakikalarda.
Kalecilerle ilgili yorumlarını çok merak ediyorum senin. İlerleyen dakikalarda sana yine sözü uzatacağım bununla ilgili.
Vallahi İskitler kalecisine şu anda daha top gelmedi. Ankara Rize takımının kalecisi bir iki top iyi çıkardı. Bakalım. Göreceğiz ilerleyen dakikalarda.
Teşekkürler değerli görüşlerin için.
Ampute milli takım oyuncusu kalecisi Mert'in de görüşlerini aldıktan sonra tekrar oyuna dönüyoruz sevgili izleyiciler. Kaleci Emre.
Kalecilik zor.
Araya derinlemesine bir top ağlara gitti. Beytullah attı golü, iki sıfır oldu durum.
Keşke onu da söyleseydim ya.
Beytullah attı, iki sıfır oldu. Batuhan Ceylan hatalı bir pas. Recep kaleciyle karşı karşıya. Recep sıyrıldı. Ömer'e çıkardı. Ömer vurdu, üç sıfır oldu.
Vallahi hiç oldu.
Gol olup yağmaya devam ediyor İskitler F C takımı.
Vallahi iyi oynuyorlar ya. Bunların yenilgisi yok.
Berk Batuhan Ceylan topla buluştu. Batuhan. Batuhan verdi pasını, savunma girdi araya. Tekrar Batuhan'da kaldı top. Batuhan kaptırdı. Orada Ömer'e bir müdahale var. Bedirhan yaptı müdahaleyi. Samet, Samet vurdu kaleci. Onur orada çıkardı. Ayberk savunmada dikkatli. Recep çok hızlı aldı topu gidiyor. Recep gitti. Kaleci Onur müthiş bir müdahale. Onur iki hamlede topu kontrol etti. Onur orada gole izin vermedi. Berk Batuhan savunmanın arkasına çok güzel bir pas. Komik bir an oldu sevgili izleyiciler. Rövaşata denemesine girdi ama orada bir müdahale, faul. Hakem devam dedi. Recep verdi pasını Ayberk. Ayberk Eren'in formasıyla oynuyor bugün. Beytullah. Beytullah sağ tarafa açtı oyunun yönünü. Orada topu kontrol eden isim Samet. Samet'in vuruşu kaleci Onur zor çıkardı. Ayberk tamamlıyor. Goller yağmaya devam ediyor. İskitler F C takımı çok rahat futbol ortaya koydu. Şu dakikaya kadar zaten aradaki fark daha iyice açılmış durumda. Aziz Allah. Samet kaptırdı. Ankara Rize atağını izleyeceğiz. Tek toplar. Bedirhan topu kontrol edemedi. Ayberk. Ayberk topla beraber gidiyor. Ayberk rakip yer alana geçti. Ayberk kaleyi cepheden gören bir noktadan şutunu attı ama isabetli bir şut olmuyor.
Ömer tek top Beytullah. Hatalı bir pas Beytullah'tan. Karşılıklı top kayıpları. Murat yerde, faul. Çok kritik bir bölgeden serbest vuruş kullanılacak.
Bravo hocam.
Onur sarı kartı gören isim. Murat geldi. Murat vurdu, direkten dönüyor top. Atak devam edecek. Murat kalecisine kadar döndü. Yok şu anda.
Hmm.
İskitler F C takımı sağ taraftan atak olgunlaştırma çabasında. Berk Batuhan Ceylan'da kaldı top. Batuhan Ceylan kaptırdı. Ömer verdi pasını. Bir şut, savunmadan seken top. Dönen topu Ömer tamamladı. Avuta çıkıyor top. Ankara Rize takımı pozisyon bulmakta zorlanıyor.
Zayıf. Çok zayıf kaldı.
Savunma girdi araya. Samet çok mü- mükemmel bir şekilde kayarak müdahale etti. Savunmaya çarpan top korner. Mert beni düzeltmeye çalışıyor kenardan. Recep çok süratli bir şekilde rakip yer alana geçti. Ceza sahasının dışında Ömer vurdu. Top ağlara gidiyor. Fark iyice açıldı. İskitler F C takımı iyice rahatladı. Berk Batuhan verdi pasını sağ taraftan. Atak olgunlaştırma çabasında Ankara Rize takımı önde baskı yaptı Ömer. Kaptı topu. Recep'le oynadı. Recep sağ tarafa oynuyor. Samet iyi kontrol. Samet vurdu. Açısı dardı. Orada savunma araya girdi. Yine İskitler F C takımında kaldı top. yüzde seksen beşlik topla oynama oranıyla şu anda maçın kontrolünü tamamen eline almış durumda İskitler F C takımı. Ligin Barcelona'sı, ligin Messi'si Recep de onlarda.
Recep.
Daha ne olsun sevgili izleyiciler. Berk Batuhan gidiyor. Savunmada Ayberk müdahale etti.
Kademeye mükemmel girdi Ayberk.
Ayberk kademeye girdi. Mert de spikerliğe soyunacak sanırım. Bir vuruş Ömer'den, kaleci çıkartıyor.
Aynen.
Ve hakem İsa Ayaz ilk yarının son düdüğünü çaldı. İskitler F C takımı beş, Ankara Rize takımı sıfır. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Evet sevgili izleyiciler, ikinci yarı için her şey hazır. İlk yarı İskitler F C takımının beş sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıda bakalım neler göreceğiz. İsa Ayaz işaretini verdi ve son yirmi beş dakika başlıyor.
Niye böyle?
Berk Batuhan sıkıştı orada oyun. Batuhan dar alandan çıkmaya çalışıyor, kaptırdı Recep. Recep orta alanda topla buluştu. İskitler F C takımının Messi'si Recep araya çok güzel pas attı. Sağ taraftan atak olgunlaştırma çabasında İskitler F C takımı. Hasan'da kalıyor top.
Kaleye bir şut. Ayberk girdi araya. Out. Sol tarafa gönderdi. Bir göğüs kontrol. İyi kontrol etti Hasan. Rakibin üzerinden atıp geçmeye çalıştı. Savunmada kalıyor top. Kaleci hemen degaj, degajla oyunu başlattı. Orada bir müdahale var topsuz alanda. Murat orada yerde. Video yardımcı hakem sistemiyle pozisyon kontrol edildikten sonra ikinci sarı kart. Kırmızı kartla oyun dışı kaldı Onur. Sağ tarafa oynadı. Kaleyi cepheden gören bir noktadan bir şut topu ağlara gidiyor. Gol! İskitler F C takımı durumu altı sıfıra getirdi. Murat. Murat gönderdi pasını sağ tarafta. Topla buluşan isim Samet. O da verdi pasını. Tahir. Bir orta. Kaleci sektirdi. Murat topu ağlara gönderdi. yedi sıfır oldu durum. İskitler F C takımı kayıpsız yoluna devam ediyor sevgili izleyiciler. Bu maçta yedi sıfırlık üstünlüğü var. Berk Batuhan Ceylan. Batuhan topu bırakmadı. Sol tarafa açtı oyunun yönünü. Çok güzel sıyrıldı rakibinden. Samet'ten iyi bir müdahale. Tahir, Samet çok süratli bir şekilde sağ kanattan içeriye girdi. Ortasını açtı. Avuta çıkıyor top.
Aferin Tahir.
Hasan vurdu, topu ağlara gönderiyor. Gol. sekiz sıfır oldu durum. Bir şut. Tahir topu ağlara gönderdi. dokuz sıfır oldu, iyice koptu maç. Hasan sol tarafta topla buluştu. Hasan Murat'la oynuyor. Murat bir bacak arası verdi pasını, Hasan bıraktı. Murat içeriye doldurdu. Tahir'in vuruşu avuta çıkıyor. Futbolkolig Tanju Çolak sezonunda İskitler F C takımı namağlup yoluna devam ediyor sevgili izleyiciler. Karşılaşma şu anda sekiz sıfırlık Bir üstünlükle devam ediyor İskitler F C takımı. Yeni avantajı elde etmiş durumda. Oyunun temposu iyice düştü sevgili izleyiciler. Recep. Savunmada iki kişi var Recep. Yanında dört arkada, üç arkadaşı var. Pasını aktaracak mı Recep? Bırakmadı mücadeleyi. Verdi pasını. Tahir tekrar Recep oynadı. Murat. Murat vurdu, avuta çıkıyor top. Berk Batuhan Ceylan Ayberk mücadelesini izliyoruz sevgili izleyiciler. Batuhan baktı etrafına. Sıyrıldı rakibinden, verdi pasını. Kalecisine kadar döndü.
Ya buna nasıl basarsın biliyor musun?
Ankara Rize takımı hatalı bir pas yaptı orada. Kaptırdı Murat. Murat üçe bir yakaladılar. Murat verdi pasını Bayram. Hasan öyle bir vuruş yaptı ki.
Hasan abi ayağım burada abi.
Hasan öyle bir vuruş yaptı ki. Topun nereye gittiğini göremedik sevgili izleyiciler.
dört numara çıkar formayı, dört numara.
Ormandan getiriyorlar topu. Berk Batuhan Ceylan. Klas hareketler Berk'ten. Bayram girdi araya. Bayram pasını verdi. Bir şut, kaleci kurtardı. Bayram tekrar bıraktı. Tahir topu ağlara gönderiyor.
Aferin Tahir. Onu da kaçırıyordun oğlum.
Recep. Recep sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını. Tahir. Tahir bir şut, topu ağlara gidiyor. Fark iyice açıldı. Bayram. Bayram orada Tahir'e vurdu. Sizin mi bundan sonraki maç? Murat çok güzel sıyrıldı. Murat gidiyor. Murat topu ağlara gönderdi. Gol. Gerçekten güzel bir gole imza attı. Kaptan Murat. Berk Batuhan Ceylan. Berk. Ayberk de mücadelesi. Ayberk kaptı topu. Kademeye iyi girdi o bölgede.
Kal işte, kal işte.
Ayberk topla birlikte rakip bir alana kadar gitti. Ceza sahasının içinde Hasan topla buluşan isim. Hasan Talha ile oynadı. Hasan vurdu. Tahir, düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Tahir vurdu. Çizgi üzerinde top süzülerek dışarı çıkıyor.
Yapma, dört numara bunlar.
Berk Batuhan Ceylan. Ayberk.
üçe iki yakaladılar. Sağdan üç tane oyuncu çekildi resmen. Bir kırmızı kartla çıkan Onur var. Emrah da sahayı terk etti. Bir orta. Hasan vurdu. Bomboş kalede direğe vurdu. Ayberk tamamlayan isim. Allah'tan Ayberk var. Bayram. Ayberk.
Yaz abi yaz.
Hasan kontrol edemedi topu. Yetişti. Kaptırdı.
Tamam, tamam, özür dilerim. Eline mi geldi? Hayır. Hayır. Aynı yere mi? Çık. Çık dışarı. Hocam bir, bir oyuncumuz daha çıktı hocam. Oyna top sizde, devam.
Hocam bayağı canı sıkılmış herhalde.
Kendin git, kendin git.
Bayram. Bunu atar mı artık?
Aşırtma abi.
Bayram gitti. Bayram vurdu. Topu ağlara gidiyor. Bayram da boş geçmedi bu maçı. Ve hakem İsa Ayaz müsabakanın son düdüğünü çaldı. İskitler F C takımı gol yemeden farklı bir şekilde galip ayrılıyor. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.